Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Rufus programıyla format atmak için Windows 10 yükleme USB'si nasıl hazırlanır bundan bahsedeceğiz. Bu işlem için elinizde minimum 8 GB'lık bir flash bellek olması yeterli. Eğer elinizde bu boyutlarda bir flash bellek varsa siz de kolaylıkla Windows 10 yükleme USB'si oluşturabilirsiniz dostlar. İsterseniz hemen işlemlere geçelim. Öncelikle videonun açıklama kısmındaki linklerden şu iki dosyayı bilgisayarınıza indirin. Bakın birisi Media Creation Tool, diğeri ise Rufus programı. Media Creation Tool programıyla Windows 10 ISO dosyasını indireceğiz. Sonrasında Rufus programıyla da o ISO dosyasını USB belleğe yazacağız. Hemen işlemlere başlayalım. Öncelikle Media Creation Tool programına sağ tık yaparak yönetici olarak çalıştır diyelim. Ekrandan evet diyoruz. Buradan kabul et diyelim. Sonrasında karşımıza bu ekran geliyor. Bakın burada iki tane seçenek var. Birinci seçenekte bu bilgisayarı şimdi yükselt diyor. İkinci seçenekte ise başka bir bilgisayar için yükleme medyası yani USB flash sürücüsü oluştur diyor. Biz buradan ikinci seçeneği seçeceğiz. İkinci seçeneği seçtikten sonra alttan ileri diyelim. Sonrasında da indireceğiniz Windows 10 ISO dosyasının burada bilgilerini görüyorsunuz. Dil Türkçe olacakmış. Sürüm Windows 10, mimari de 64 bit. Eğer buradan dili veya mimariyi değiştirmek istiyorsanız alttaki şu kutucuğu iptal edin. Buradan dil seçimini veya alttan mimari seçimini yapabilirsiniz. Fakat ben herhangi bir değişiklik yapmayacağım. O yüzden direkt olarak bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan diyeceğim. Aslında sizin de buradan herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Çünkü artık mimari olarak genelde 64 bit kullanılıyor. Sadece buradan yapacaksanız dil seçimini yapabilirsiniz. Devam etmek için alttan ileri diyelim. Sonra karşımıza bu ekran geliyor. Buradan alttaki seçenek olan ISO dosyasını seçeceğiz. Seçtikten sonra alttan ileri deyin. Sonrasında da bu ISO dosyasını nereye kaydedeceğinizi seçin. Ben şu an direkt olarak masaüstüme kaydedeceğim ve alttan kaydet diyorum. Şu anda Windows 10 ISO dosyası bilgisayarımıza indirilmeye başlandı. İndirme işleminin bitmesini bekliyorum. Şu anda Windows 10 ISO dosyası bilgisayarımıza indirildi. Gördüğünüz üzere masaüstümüze ISO dosyası geldi. Artık bu ekranı kapatabiliriz. Buradan son diyelim. Siz de bu şekilde Windows 10 ISO dosyasını indirdikten sonra Rufus programına sağ tık yaparak yönetici olarak çalıştırın. Buradan evet diyelim. Programın ana ekranı bu şekilde. Gördüğünüz gibi en üstte aygıt kısmında flash bellek otomatik olarak seçildi. Siz de bu aygıt kısmından flash belleğinizi seçin. Flash belleğinizi buradan seçtikten sonra sağ taraftaki seç butonuna tıklayın. Tıkladıktan sonra indirdiğiniz Windows 10 ISO dosyasını seçin. Ben de hemen masa üstünden seçeyim.
Program otomatik olarak geri kalan ayarları yapıyor. Disk bölüm düzeninden GPT'yi seçti. Hedef sistem kısmından da UEFI'yi seçti. Eğer bilgisayarınız eski bir bilgisayarsa, yani UEFI'yi desteklemiyorsa disk bölüm düzeni kısmından MBR'yi seçip hedef sistemden de BIOS'u seçebilirsiniz. Bizim şu anda bilgisayarımız UEFI'yi desteklediği için disk bölüm düzeninden GPT'yi seçeceğiz. Hedef sistemden de UEFI seçili olacak. Zaten bilgisayarınız çok eski değilse büyük ihtimalle UEFI'yi destekliyordur. Çünkü yeni sistemler artık UEFI'yi destekliyor. O yüzden siz de bu şekilde direkt olarak kurulum yapabilirsiniz. Buradan sonra başka bir ayar yapmamıza gerek yok. Direkt alttan başlat diyerek işlemi başlatabiliriz. Hemen biz de başlat diyelim. Başlat dedikten sonra program USB bellekteki tüm veriler silinecek diye bizi uyarıyor. Burada yanlış bir flash bellek seçmediğinizden emin olun. Eğer yanlış bir flash bellek seçerseniz içerisindeki tüm veriler silinir. Biz şu anda flash belleğimizi doğru seçtiğimizden eminiz. O yüzden buradan tamam diyeceğiz. Tamam diyerek işlemi başlattık. İşlemin tamamlanmasını bekleyelim. Şu anda işlem tamamlandı. Windows 10 ISO dosyası başarıyla flash belleğe yazıldı. Buradan kapat diyerek programı kapatalım. İsterseniz bir de bilgisayarıma girerek flash belleğe dosyalar yazılmış mı hep birlikte bakalım. Masa üstünden bilgisayarıma çift tıklıyorum. Burada benim flash belleğim ESD ISO olan, içerisine girdiğim zaman da gördüğünüz gibi bu dosyalar var. Gördüğünüz gibi işlem çok kolay. Eğer yapamadığınız veya sorun yaşadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.